Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size bu hafta yeni yayına giren en iyi iki filmi tanıtacağım. İlk film Birds of Paradise, yani Cennet Kuşları. Cennet Kuşları, Sarah Adina Smith tarafından yazılan ve yönetilen iki bin yirmi bir yılına ait Amerikan drama filmi. Filmde Paris'teki seçkin bir bale akademisindeki iki dansçının Paris Opera ve Balesi'ne katılmak için bir sözleşme yapmaları gerekiyordur ve bu sözleşmeyi yaparken dostlukları sınanır. Hikaye Amerikalı Kate'in Paris'te seçkin bir bale okuluna katılmasıyla başlar. Hala kardeşini kaybetmenin yasını tutmakta olan balerin arkadaşı Marine'le rekabete girer. Ancak aralarındaki düşmanlık çok kısa sürer ve iki dansçı çabucak yoğun bir bağ kurar. Ve böylece rekabet etmek yerine birbirlerini desteklemeye karar verirler. Fakat Paris Operası'na kabul edilme tarihi yaklaştıkça Kate ve Marine'in dostlukları yine tehdit altına girer ve ilişkilerini sürdürmek için mücadele ederler. Filmde her iki aktris de son derece iyi bir performans sergilemişler ve onları izlemek büyük bir zevk. Sırada ikinci filmim var. İkinci filmim The Guilty, yani Suçlu. Suçlu, Antoine Fuqua tarafından yönetilen ve yapımı gerçekleştirilen iki bin yirmi bir yılına ait Amerikan suç gerilim filmi. Filmde Jake Gyllenhaal, geçici olarak masa başı görevine atanan ve acil telefon merkezinde çağrıları yanıtlayan bir polis memuru olan Joe Baylor'ı canlandırıyor. Bir vardiya sırasında Joe, kaçırıldığına inandığı Emily'den bir telefon alıyor. Baylor, durumu Emily için güvenli bir çözüme ulaştırmak adına zamana karşı yarışırken filmde gerilim tırmanmaya başlıyor. The Guilty, izleyicinin aksiyonun çoğunu hayal etmesine olanak tanıyan bir gerilim filmi. Filmde suçluyu görmüyorsunuz. Yönetmen Antoine Fuqua kamerasını Gyllenhaal'ın ateşli performansına odaklıyor. Evet, filmde Jake Gyllenhaal gerçekten son derece iyi bir performans sergiliyor. Çaresizlikten öfkeye ve teslim olmaya kadar uzanan sürükleyici bir performans hem de. Evet, umarım bu hafta tanıttığım iki filmi de beğenirsiniz. Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.